Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yani çok bir şey yapmayacağım diyorum yine. Zaten 3 gündür video gelmiyor. Yani 2 günde olabilir öbür kanalda tabi. Boys Batı kanal en son gitmiş demiştik. Evet, geldi, geri yaptık da arkadaşlar kötü haberimiz Yusufpro geri gelmiyor. Gelmiyor. Hacı geri gelmiyor. <laughs> Gelmiyor, gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Boys 5 yaptık ama yani Boys 5 abone olabilirsiniz. Ama Yusufpro hiç gelmiyor. Bilmiyorum yani sonsuza kadar hani yapamayacağız değil yani. Yine deneyeceğim arkadaşlar bugün sizler bugün akşamleyin. Ama söz veriyorum ki akşamleyin söz merak etmeyin yapacağım. Deneyeceğim bir şeyler arkadaşlar. Ama siz yani siz isteğinize göre eğer 50 like yani 50 ya da 100 gelirse hani 100 like atın yani. Biraz da like'lar atın bu arada. Like'lar yapıştırın. Beni sevenler zaten her zaman yapar arkadaşlar. Her zaman. Abone olun, like atın. Bu bize yani biziz her şey. Biz video çekmiyoruz değil arkadaşlar. Bu saatten sonra da artık video tekrardan başlayalım. Zaten bazı öbür iki kanalların zaten sıkıntıda değil. Hani Boys 5 mesela yok, yokken yani. Zaten iki kanal vardı. Ya da 3. Ama Boys Bat gitti. Olsun yani yeni bir profil koydum Boys 5'te. Aynen aynısını koydum Boys 5'te ikisini. Yani arkadaşlar başka da profil bulamadım ikisini. Bu arada profilini koyayım dedim de ya çok aynı olmasın diye bu arada profilde aynı yaptım. Şöyle parça böyle yeşil yani böyle üst tarafından öyle çekmiştim. Tabi o biraz eski arkadaşlar. Abone olmayı like atın. Yani bugün akşamleyin gelecek ya Boys 5 ya da Boys Party'ye. Ana kanalıma göndermek istemiyorum. Yani telefondaki ana kanalıma göndermek istemiyorum yani gibi. Diyorum. Çünkü biraz onları da dolduralım videoları. Siz de anlarsınız. Yani bir gün o Boys Party'ye, bir gün de şeyi Boys 5'e. Anlarsınız arkadaşlar. Bugün şu an telefon bende değil. Neyse. <clears throat> Abone olun, like atın. Yarın diyorum, akşamleyin de görüşürüz. Belki tabletten çekeriz. Replay videoları. Yani bilmiyorum, neyse bakacağız. Ama videoları biraz çekmeye çalışacağım yine ikisini de. Yani olsun. Yani görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atın. Yani siz bilirsiniz ya. Bizim de yani ayakkabısı var burada yani. Bu kanal burada çekmeyeme çok da çekmeyeceğim diyorum. Yani günde bir kere çekerim belki. Yani 3 günde bir çekeceğim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani 3 günde bir gelin izleyin. Yani çok da atasım yok zaten. Bu kanalda atmıyorum yani. Kötü haberler varsa erkenden atmaya çalışıyorum. Yani bir gün sonradan falan mesela. Ama yani oldukça kötü haber yok ama bu Pro için kötü haber. Sadece bu. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.